Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. iki sekiz Aralık haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, Güneş Yay burcunda ilerliyor ve haftaya bir Aralık'ta doğan Yay burcundaki yeni ayla başlıyoruz. Jüpiter yönetimindeki bu yeni ay geleceğe dair hedeflerinizi büyütmenizi sağlayabilir. Daha cesur, daha girişken, daha hevesli olabileceğiniz bir dönemdesiniz. Ancak gökyüzüne baktığımızda Merkür de Yay burcunda gerilediği için biraz da yavaşlamamız, içinde bulunduğumuz şartları kontrol etmemiz gerektiğini işaret ediyor. Bu haftanın geneline baktığımızda tabii ki yeni ayın enerjileri bir şekilde şekillenmeye başlayacak. Hani bunlar hayatımızda kendini göstermeye başlayacak. Bununla birlikte tüm dokuzuncu ev konularınız, hani bunlar yurt dışı konularınız olabilir, seyahat planlarınız olabilir, akademik işler, çalışmalar, eğitim konuları, öğrenciyseniz sınavlar, üniversite işleriniz, yolculuklar, e, hukuksal bazı işleriniz, görüşmeleriniz, danışmanlıklarınız, yasal işleriniz olabilir. Haftanın geneli oldukça hareketli görünüyor. Ancak sanki biraz geçmişten gelen konularla da uğraşıyor gibisiniz baktığımızda. E, Yay burcundaki yeni ay ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Hafta ortasında Güneş ile Satürn'ün kare açıya geçmesi bazı konularda sizi kısıtlayabilir ya da sorumluluklarla yüzleştirebilir. Örneğin yasal bazı işleriniz var, işte bir seyahat planlıyorsunuz, yurt dışı ile ilgili konularınız var, belki böyle tamamlanması gereken bir işiniz var, vize beklentiniz olabilir, pasaportla ilgili işleriniz olabilir. Öğrenciyseniz hazırlamanız gereken projeler, dersleriniz var. Burada bazı sorumluluklarınız var. Özellikle medya, yayıncılık işlerinizde, İnternet üzerindeki işlerinizde bazı gecikmeler olabilir, kısıtlama olabilir. Her türlü iletişim konusuna da tabii ki haftanın genelinde biraz dikkat etmek gerekiyor. Bununla birlikte geçmişe ait bazı konular kendine çok hatırlatabilir. Bu dönemde karşılaşmalar olabilir, tesadüfler olabilir. Sizin ya da eşinizin, yani uzaklarda yaşayan tanıdıkları, akrabalarıyla böyle haberleşmeler olabilir. Ee, biraz daha nostaljik etkiler de size etkili e, hafta genelinde aslında bunlarla karşılaşabilirsiniz. Mars da Aslan Burcu'nda. Mars Aslan Burcu'nda beşinci evinizde eğlenceli konulara, faaliyetlere, bunlar spor olabilir, işte hobileriniz olabilir, çocuklarla yapılacak bazı etkinlikler olabilir. Tabii ki aşk hayatınız olabilir. Bu alanlarda da daha cesur olduğunuzu, daha girişken olduğunuzu söyleyebilirim. Yeteneklerinizi göstermek, dikkat çekmek istiyorsunuz. Bu tabii ki sosyal hayatınızı destekleyebilir. Hafta başında Venüs ile Uranüs arasında güzel bir açı oluşacak. Özellikle pazartesi günü, salı günü Para konularında, kariyer konularında destekler almanız mümkün. Bu güzel bir iş bağlantısı olabilir, bir kazanç olabilir. Parayla ilgili daha istikrarlı bir adım atabilirsiniz. Ama hafta ortalarından itibaren özellikle e, sorumluluklar alanına biraz dikkat edelim. E, bu dönemde işte eksiklerle, geçmişe ait bazı yapılması gereken ama yapmadığımız ya da yanlış yaptığımız konularla daha fazla yüzleşebiliriz. Pazartesi günü Ay Yay burcunda, Salı ve Çarşamba günü Oğlak burcunda iş konuları, kariyer konuları öne çıkıyor. Perşembe ve Cuma Ay Kova burcundayken daha çok sosyalleşme imkanları bulabiliriz. Arkadaşlarımıza zaman ayırabiliriz. Hafta sonuysa Ay Balık burcunda, biraz içe yönelmemiz, dinlenmemiz, kendi yalnız e, yalnız kalarak hani kendi iç dünyamıza biraz daha çekilmemiz mümkün görünüyor. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta dilerim. Hoşça kalın.